Sevgili seyirciler, Kanatsız Uçuş bölümümüzde Tamer Aslan'la beraberiz ve motosikletleri konuşmaya devam edeceğiz. Evet, e, en önemli konulardan bir tanesi tabii ki motosiklet kullanırken trafik ve trafikte neler yapmamız gerektiği. Motosiklet kullanırken güvenliğimiz açısından trafikte dikkat etmemiz gereken araçlar var mı? Mesela benim bazı araçlar çok dikkatimi çekiyor giderken, çok rahatsız ediyor beni, böyle bakıyorum. Motosikletler için böyle bir belli marka modeller ya da tipler var mı diyeyim?
Ee, çok var esasında. Tabii marka <laughs> yok.
Hepsi. <laughs>
Marka model söylememek lazım ama üzerindeki bir takım şeylerle ben e, bir parça anlatayım yaşadığım tecrübeleri.
Evet.
Ee, özellikle de hani bunları anlatırken ya işte sanki benim arabamı tarif ediyor bu adam, bana mesaj mı veriyor falan demesinler. Ben çünkü hakikaten gözlemlerimi paylaşacağım ve e, umuyorum ki diğer motosikletçi kardeşlerime bir faydası olur bu anlatacaklarımın. E, bir kere özellikle belirli bir yaşın üstündeki e, ve modifiye edilmiş araçlara dikkat etmek gerekiyor. Yani çok fazla yaşlı, yaşlı yani on yaş.
Belli bir yaşın üstünde derken yani biraz daha yaşlanmış. Genç araçlar daha mı iyi trafikte?
Genç araçlar ve e, çok üzerine aksesuar takılmamış araçlarda çok problem yok ama eski araçlar, böyle on beş yirmi yıllık araçlar, üzerinde işte koyu e, stop lambaları, cam filmleri, lüzumsuz ışıklar, e, süspansiyonu e, indirilmiş daha yere yakın kalın lastikli otomobiller, içinden müzik sesi geliyorsa vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Nedense e, bu araç sahipleri bir parça daha agresif ve sinirli oluyorlar.
Heyecanlı diyelim onları aslında ya.
<laughs> Evet, belki de.
Yani daha heyecanlı, böyle kıpır kıpır.
Belki de. Ee, yani hani bunun şey, hani marka dedin ama bu, bu çok klasik bir şey. Hani doğa, benzetme diyelim.
Benzetme.
Doğan görünümlü şahinler.
Evet. Evet.
Yani Doğan'a çevirmek için Şahin'e bir sürü bir şeyler takıyor ve arabayı e, Doğan gibi yapıyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Çünkü e, dediğim gibi alıngan oluyorlar. Mesela sen yanından geçiyorsun ki bir şey de yapmıyorsun yani. Normal motosikletle yanından geçiyorsun. Vay beni geçti oluyor. Ee, daha bu araçları geçerken veya e, işte yakınınızda gördüğünüzde temkinli olmanızda fayda var diyorum ben. Ee,
Ama şöyle söyleyelim mi? Hani teşbihte hata olmaz deyip biz bazı benzetmeleri yapıyoruz. Bir de hani istisnalar kaydı bozmaz.
mutlaka.
Çünkü hani bunları iyi kullananlar da var. Güzel böyle aracına gözü gibi bakanlar da var ama bir genelde böyle bir algı hani maalesef var.
Tabii. Böyle bir algı var. Böyle bir algı var. Yani müzik geliyorsa, ışıklar varsa, koyu camlar vesaire Ne olur diyorum, bir lokma temkinli e, yanaşalım bu araçlara.
Hı. Peki ticari araçlarda herhangi bir sorun var mı?
Ya ticari araçlar şöyle, e, tabii ticari araç dediğin zaman e, doldur boşalt e, sistemine göre çalışıyor.
Evet.
Yani bir an evvel mevcudu bırakacak ve yeni müşteri.
Yeni müşteri alacak.
Şimdi taksileri örnek verelim. E, ben bir motosikletçiye hiçbir zaman boş bir taksinin arkasından gitmeyi tavsiye etmiyorum. Çünkü o müşteri arıyor. Ve müşteri ararken belki tek başına da aramıyor. üç dört tane taksi aynı caddede müşteri kovalıyorlar.
Hı hı.
Ee, çok ani dönüşler yapabiliyorlar. Yani ekmek parası için uğraşıyor insan ama üçüncü şeritten e, sıfır noktasına bazen sinyal verme gereği hissetmeden, tabii istisnalar kaideyi bozmuyor dediğin gibi, çok ani dönüşler, çok ani frenler yapabiliyorlar.
Hı hı.
Bu bizim normal akışımızı etkileyen ve tehlikeye sokan bir şey. Hakeza bunun tersi de var. Dolu bir taksinin önünden de gitmeyeceksin. Çünkü dolu takside elindeki müşteriyi bir an evvel bırakmaya çalışıyor. Bunu bırakmaya çalışırken de acele ediyor. Yani lüzumsuz yerlerden geçebiliyor. Seni sıkıştırıp geçebiliyor.
Hı hı.
Tek derdi müşteriden aldığı adrese bir an evvel müşteriyi bırakıp yeni bir müşteri bulmak.
Hı hı.
Dolayısıyla tavsiyemiz, buna tabii şeyleri de dahil etmek lazım esasında. Ticari dediğin zaman minibüsü de dahil etmek lazım.
Hı hı.
Yani boş taksinin arkasından, dolu taksinin önünden gidilmesini ben motorcu arkadaşlara tavsiye etmiyorum.
Peki bir şeye katılır mısın? Ben bu işi sadece taksi veya minibüs olarak değil ama ticari olarak motosiklet kullananların da aynı tavrı sergilediğini görüyorum. Dolayısıyla onların da sağında solunda çok bulunmamak gerekiyor. Bir anda işte hani adres mi arıyor, ne yapıyor bilemiyorum. Bir anda bir fren yapıyor ya da lastik öttürmeyi çok sevenler var mesela bizim orada. Ben gece boyunca dinliyorum. Ne zevk alıyor bilmiyorum ama geliyor geliyor freni bir sıkıyor. Cart diye yani çok anlamsız hareketler yapabiliyorlar. Neden bilmiyorum. Ben onları takdirine bırakıyorum.
Şimdi o lastiği, lastiği bir kere çok fren yapıp kaydırdığı zaman lastiğin üç beş sefer sonra tutma özelliği giderek azalıyor. Ve hakikaten ihtiyacı olup da durmak istediği zaman yeterli mesafede duramıyor.
Hı hı.
Yani kendisi için ileride bir tehlike yaratacak hareketler bunlar, kaydırmak vesaire.
Hı hı.
Ee, dediğin doğru. Ee, yani ticari olarak işte kuryeler, e, yemek götürenler, getirenler vesaire. Bu e, ticari motosikletler de e, daha tehlikeli kullanıyorlar. Onlar için de esasında bir zamana karşı yarış var. Yani işte X bir şeyden yemek söylediğin zaman e, Ve telaşlı bir şekilde sen nerede kaldı benim yemeğim vesaire dediğin zaman e, o şirketin patronu veya o işi yöneten müdür kuryeyi sürekli baskılıyor.
Hı hı. Evet. Soğumadan götürmesi lazım onun da.
Yani götür bir an evvel, hemen götür bırak diyor. Onlar da hız yapıyorlar. İşte zaman zaman maalesef e, geçen programda konuştuk. E, trafik çok tıkandığında kaldırıma çıkıp gitmek e, ihtiyacı hissediyorlar.
Hı hı.
Ki hiç doğru şeyler değil. Kaldırımda yayalar var, ters yönden geliyorlar vesaire.
Ters yönden gidenler çok.
Yani e, biraz işte pandemi dönemi e, işte birçok insana öğretti belki ama sabırlı olmamız lazım. Evde yemek bekliyorsak da sabırlı olmak lazım.
Hı hı.
Bu ticari araçları kullanıyorsak da etrafımızda yaratacağımız tehlikeler olduğunu bilip bir lokma daha geç gitmek daha sağlıklı.
Ama şöyle bir şey, yani ben onları savunmuyorum ama e, şöyle bir şeyde de onları çok iyi anlıyorum. Bu bir ekmek teknesi onlar için ve bunlar ekonomik olarak zor şartlarda çalışan insanlar. Bütün gün trafikteler. Yani gidiyorlar, takdir edilmek yerine sürekli şikayet duyan insanlar. Hani teşekkürü çok az ediyoruz biz çünkü toplum olarak.
Haklısın, haklısın.
Şimdi bütün o baskı var ya, evinde geçim derdi, kirası, işte çoluğu, çocuğu, bunu nasıl ödeyeceğim? İşte müşteri bugün üç tane buldum, yeterli sermayeyi kazanamadık, taksi sahibine para verecek, öteki işte yirmi servis atması lazım, atamıyor falan. Hani bu baskılar da bu insanları bu şekilde davranmaya itiyor. Doğru değil tabii ki, savunmuyorum ama o insanları da anlıyorum aslında. Ama kendi canları ve malları açısından ve tabii ki nihayetinde trafik kuralları açısından yapmamaları, mazeretleri ne olursa olsun gerekiyor.
Kendi canından ziyade dışarıda işte kaldırıma çıkıp giderken bir yaya çarpabilir vesaire. Yani sırf kendi canıyla da kalmıyor.
Aynen.
Etrafına mal ve can olarak da zarar verebiliyorlar.
Tabii tabii. Aynen.
Yani haklısın ama e, kural kuraldır. E, daha sakin, daha e, normal bir şekilde ellerindeki müşteriyi veya malı bir yere e, belki beş dakika geç ama sağlıklı bir şekilde götürmeleri bence çok daha doğru olur.
Evet. Peki taksiler, minibüsler ve ticari motosiklet e, kullanıcılarına değindik ama sen yoldaki hiç kamyonlar, özellikle bu harfiyat kamyonları, onlara hiç değinmedin.
E, şöyle, onlar hakikaten e, çok dikkat edilmesi gereken e, şeyler, e, taşıtlar diyeyim. Fakat enteresan ya, hepsinde mi bir problem olur? Yani o kasalardan işte kum, çakıl, çimento her ne taşıyorlarsa ya mutlaka e, onun izolasyonunda bir sıkıntı oluyor.
Hı hı.
Çok istisnalar var ama benim önümde e, motosiklet kullanırken bir kamyon vesaire denk geldiğinde yük taşıyorsa Mutlaka bir sızıntı oluyor, bir kum dökülüyor, bir çakıl dökülüyor.
Hı hı.
E, bunlar çok e, hakikaten tehlike yaratan şeyler. Çünkü yere dökülen e, malzeme bizim yere tutunma kalitemizi, e, katsayımızı düşürüyor. Frenleme esnasında çok ciddi sıkıntı yaşamamıza sebep oluyor.
Peki şuna katılıyor musun? Yani biz otomobil kullanırken bu hani isteyerek veya istemeyerek, bilinçli ya da bilinçsiz onu hiç tartışmayacağım ama kamyonların yaratmış olduğu sıkıntıyı, bu toz ya da işte çakıl ya da işte kum ne varsa arkaya dökerek gitmesi otomobil kullanırken bizi çok çok fazla etkilemiyor. Eğer o çakıllar cama gelip camı kırmıyorsa, arabada bir ses çıkarmıyorsa biz o tozu toprağı çok fazla hissetmiyoruz. Ama motosiklet kullanırken iş tamamen değişiyor, doğru değil mi? Çünkü o iki tekerlekle tutunma otomobilden çok çok daha kritik.
Kesinlikle çok. Hem e, tutunma açısından hem sağlık açısından.
Hı hı.
Çünkü e, otomobilde işte şimdi iç sirkülasyonu çalıştırırsın vesaire.
Evet.
Zaten kapalı bir ortamdasın. E, dört tane lastiğin tutunması vesaire çok daha kuvvetli. İçeri herhangi bir toz da girmez. Belli bir mesafede takip et. Ama motosiklette bir kere o havayı, yere dökülen tozu, dumanı direkt olarak soluyorsun.
Hı hı.
Dediğin gibi de iki teker üstünde olduğun için hep söylüyorum yani kredi kartı büyüklüğünde basıyor bir teker yere.
Hı hı. Hı hı.
E, hayata bastığımız yerler e, ufacık bir kum, çakıl vesaire olduğu zaman tutuş e, kalitemizi son derece düşürüyor ve bizi çok büyük tehlikede bırakabiliyor. Ha, bunun dışında mesela e, şeyi de söylemek isterim. Özellikle e, birçok sürücü tipleri değil de
Sürücü tipleri. Hani araç tiplerini konuştuk, bir de sürücü tipleri yok mu böyle hani kullanım tarzları birbirinden farklı olanlar?
var yani şöyle yani sen motosiklet kullanırken içerideki adamın hani sürüş tipini algılı tipini görmüyorsun zaten de anlıyorum.
Yok yok, ben adamın tipinden değil, sürüş tipinden bahsediyorum.
Sürüş tipi şöyle şöyle bir şey yani çok şeritli yollarda mesela e, önünde giden otomobilin çizgi ihlallerine çok dikkat etmen lazım.
Evet. Hı hı.
Yani bir otomobil e, sol iki tekerini bir çizgiye getiriyorsa sonra sağa doğru aynı hareketi yapıyorsa yani bir yerde bir slalom yapıyorsa orada bir problem var.
Hı hı.
Problem bir, bir sarhoş olabilir bu adam ki çok tehlikeli. İkincisi de otomobilinde e, teknik bir arıza olabilir. Bu tip o doğru onlar da geziyorlar biraz.
Telefonla konuşanlar da aynısını yapıyor.
Ya bunları da geçerken e, çok ihtiyatlı olmak lazım ve geçiş anını çok iyi e, ayarlayıp bir an evvel geçip uzaklaşmak lazım. Tavsiyemiz o.
Bu işte bu tip kullananlarda bir de hani sık şerit değiştirenler var. Onları da önümde gördüğüm zaman ben onlara da çok yaklaşmıyorum. Çünkü ne zaman hangi şeride kendini atacağı belli olmuyor.
Evet. Evet. Evet.
Ya dolayısıyla burada iş aslında araçtan ziyade sürücüde bitiyor.
Yani sürücü ve mantığında.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Mantığında hani iş trafik kuralları, can güvenliği, diğer sürücüler, emniyet, çevre diye yerleşmişse o zaten çizgisinde düzgün, emniyetli, mesafeyi koruyarak daha saygılı gidiyor.
Gidiyor.
Ama işte bunlar yoksa zihniyet olarak, ki bu pandemi sürecinde balkonda otururken gördüğüm trafik ihlalleri inanamadım. Hani çoğu insan sokakta değil. Bomboş yollar.
Ona rağmen
Zaten evde ona rağmen boş yolda ters yönden giden işte araçlar, motorlar. İşte ters yönden girip başka kaldırıma çıkanlar falan. Yani dedim ki yapmayın ya, bomboş yol. Ama zihniyet işte. Yani her fırsatta biz çiğniyoruz.
evet. Ya bu hep esasında e, kültürle, eğitimle alakalı. İşte çocukluktan beri verilmesi gereken insanlara trafik eğitimleri. E, bunlarla yoğrulursak, bu yaşlara gelirsek zaten e, bu konuştuklarımızın hiçbiri olmuyor ama e, maalesef e, hani eğitim kısmında e, doğru, doğru.
Hı hı. Evet, biraz içselleştirmemiz lazım.
Yani bir, bir hatanın nelere mal olabileceğini e, işte bir tecrübe yaşamadan insanlar bizde öğrenemiyorlar. Bir kaza geçirdikten sonra anlıyor ve o zaman daha sakin bir insan oluyor.
Hı hı.
Ama eğitimlerde neler olabileceğini insanlara anlatıyorlar.
Şimdi şöyle bir şey yapmak lazım. Biz hani motosikletçi gözüyle diğer araçları değerlendirdik ama yani ben ikisini de kullandığım için şu soruyu da sormak istiyorum sana. Peki motorunu böyle çok heyecanlı kullanan arkadaşlar var. Ben aynada bakıyorum solumda, sağa yanaşacağım hani yol vereyim diye iyi niyetli olarak. Bir bakıyorum sağımdan geçiyor. Ya da işte ne bileyim beni solluyorsa ötekini sağlıyor. Arada böyle bir dar yerde yatırmaya kalkıyor. Yani bunlar için ne söyleyeceksin?
Var. Çok.
Bunlara tavsiyen ne olacak?
Onlara tavsiyem, onları piste davet ediyorum. Yani <laughs> onların tabii tabii onların yolda işi yok yani.
Sizi pistlerde görmek istiyoruz diye.
Çünkü hakikaten kıpır kıpır insanlar, çok heyecanlı. Yani bir caddede ara sokaktan kaydırarak motoru çıkıyor veya tek tekere alıyor. E, skuterlarla tek teker yapıyor.
O, onu da hiç anlamam.
Arkasında birisi varken tek teker yapıyor falan. Çok e, enteresan tipler var. E, ama onların yerleri e, soka yani oto otomobilin olduğu normal yollar değil. Onların yerleri, gitmeleri gereken yer pist. Burada dolaşmasınlar. O heyecanlarını orada atsınlar. Çünkü e, yapacakları ufacık hatalarla hem kendilerine hem etraflarına çok büyük zarar verebilirler. Lütfen piste gitsinler.
Ya ben şey duygusunu da çok anlamıyorum şahsen. Hani dedin ya scooterlar yapıyor. Yani scooter'ı tek tekerleğe kaldırsan hani ne oluyor? Bu senin akrobatik yeteneğin. Tamam, bu bir yetenek. Hani ba- bana yap desem ben yapamam.
Bravo.
Hani şey boş yerde yap desen yapamam.
Tabii.
Bu bir yetenek tamam. Ama hani İngilizce'de şey derler ya, so what? Yani, yani yani Ne yapacağız sen?
Evet.
Yaptın tamam. İyi de sen bir sürü insanın canını malını riske attın.
Tabii.
Hani bir de görsel olarak iyi değil, bir de motosikletçi imajını tamamen yerlere attın.
Evet.
E şimdi ben sana bu hareketinden dolayı saygı duymayıp trafikte de yer vermezsem, yol vermezsem sonra şikayet niye edeceksin? Hani saygı kazanılır benim bildiğim zaten. Dolayısıyla bütün araç kullanıcıları o saygıyı, karşısından göreceği saygıyı kazanması gerekiyor yaptıklarıyla. E bunu kazanmıyorsan, tam tersi hareketlerle heba ediyorsan şikayet de etmeyeceksin.
İşte o saygıyı kazanmak için efendi olacaksın, yol vereceksin. Hep seninle konuşuruz. Ee, birisi sana yol verdiğinde teşekkür edeceksin.
Evet.
Yani bu e, trafikteki iletişim, güzellik bu.